Merhaba sevgili gençler. Atom ve periyodik sistem ünitemizin ikinci bölümü olan atomun yapısı ile karşınızdayız. Atomun yapısında bu, bu kısımda atomun temel taneciklerini inceleyeceğiz. Atom neydi? Tanımına bir bakalım. Bir elementin tüm özelliklerini taşıyan en küçük yapı birimidir. Atomun yapısında atomu oluşturan tanecikler vardır. Bunlara atom altı tanecikler denir. Nedir bu atom altı tanecikler bakalım. Atom altı tanecikler proton, nötron ve elektrondur. Proton P harfiyle sembolize edilir, nötron N harfiyle, elektron da E harfiyle sembolize edilir. Protonun tanımına bakalım. Proton atom çekirdeğindeki pozitif yüklü taneciktir. Nötron yine atomun çekirdeğinde yer alan yüksüz taneciktir. Elektron ise atomun katmanlarındaki negatif yüklü taneciktir. Bakın tanımlardan gördüğümüz kadarıyla proton ve nötron atomun çekirdeğinde, elektron ise atomun katmanlarında yer alır. Atomu şu şekil ile sembolize edecek olursak, atomun çekirdeğinde nötron ve protonları görüyoruz. Katmanlarında ise elektronu. O halde atomu biz iki bölüme ayıracak olursak, çekirdek ve katman olmak üzere, çekirdeğindeki taneciklerden proton ve nötron, katmanlarında ise elektronu görüyoruz. Protonun elektrik yükü artı birdir. Bu nedenle sembolün üzerine artı işareti yer alır. Kütlesi yaklaşık bir virgül altı yüz yetmiş üç çarpı on üzeri eksi yirmi dört gramdır. Bağıl kütlesi ise bir atomik kütle birimi olarak kabul edilir. Nötron yüksüz taneciğimiz olduğundan elektrik yükü sıfırdır. Kütlesi bir virgül altı yüz yetmiş beş çarpı on üzeri eksi yirmi dört gramdır. Bağıl kütlesi ise o da protonunki gibi bir atomik kütle birimidir. Elektrona baktığımızda elektron için dedik ki katmanlardaki negatif yüklü taneciktir. O halde elektronun elektriksel yükü eksi birdir. Kütlesi bir virgül yüz dokuz çarpı on üzeri eksi yirmi sekiz gramdır. Bağıl kütlesi ise yaklaşık olarak sıfır kabul edilir. Elektronun bağıl kütlesi çekirdekte bulunan proton ve nötrona göre çok küçük olduğundan sıfır kabul edilir ve ihmal edilir.
Geldik atom numarası kavramımıza. Atom numarası bir elementin atom çekirdeğinde yer alan toplam proton sayısıdır. Atom çekirdeğinde bulunan proton sayısı her element için karakteristik özelliktedir. Çekirdekte bulunan taneciklerden sadece proton yüklü olduğu için atom numarasına aynı zamanda çekirdek yükü de denilir. Şöyle bakacak olursak atomumuzun çekirdeğinde kimler vardı? Proton ve nötron vardı. Proton pozitif değerlikli, nötron ise yüksüz taneciğimizdi. Bu nedenle e, proton sayısı aynı zamanda yüklü olduğundan dolayı çekirdek yükü olarak da ifade edilir. Biz atom numarasını A harfiyle sembolize ederiz. Bir elementte atom numarası elementin sol alt köşesine yazılır. Bir diğer kavramımız olan kütle numarasındayız. Kütle numarası atom çekirdeğinde bulunan proton ve nötron sayılarının toplamıdır. Elektronların kütlesi az önce de ifade ettiğimiz gibi elektronların kütlesi çok küçük olduğundan proton ve nötronun yanında ihmal edilir. Peki kütle numarasını nasıl buluruz? Ne dedik? Atom çekirdeğinde bulunan proton ve nötron sayılarının toplamıdır dedik. O halde sembolize edecek olursak proton sayısı artı nötron sayısı bize kütle numarasını verecektir. Kütle numarasına biz nükleon sayısı da diyebiliriz. Öncüllü sorularda karşımıza çıkabilir. Kütle numarasını Z ile sembolize ederiz ve bir element atomunda kütle numarası sol üst köşede yer alır. Şimdi bu öğrendiklerimizi birer soru ile pekiştirelim. Nötr bir atomda pozitif yüklü tanecik sayısı yirmi bir, yüksüz tanecik sayısı on beş ise bakalım bize neler soruluyor. Proton sayısı, nötron, elektron, atom numarası, kütle numarası, nükleon sayısı. Ne dedik çocuklar? Ee, bir atomdaki proton sayısı atom numarasına eşittir dedik ve atomdaki pozitif yüklü tanecikler proton sayısını verir demiştik. O halde soruya baktığımızda artı yüklü tanecikten kastı bize proton sayısıdır. O halde proton sayısı yirmi birdir. Nötron sayısını istiyor. Ne dedik? Yine e, atom çekirdeğindeki yüksüz taneciklerimiz nötrondur. O halde nötron sayımız on beş olacaktır. Nötr bir atomda çocuklar proton sayısı elektron sayısına eşittir. O nedenle elektron sayımız bizim burada yine yirmi bir olacaktır.
Atom numarası proton sayısıyla aynı değere sahip olduğundan yine atom numarası yirmi birdir. Kütle numarasını nasıl formülize etmiştik? Proton sayısı artı nötron sayısı demiştik. Buradan yola çıkarak proton sayımız yirmi bir, nötron sayımız on beş. O halde otuz altıdır. Nükleon sayısını istiyor. Yine e, az önceki bilgileri hatırlayalım. Kütle numarasını biz nükleon sayısı olarak da ifade edebiliriz demiştik. O halde nükleon sayımız da otuz altıdır. Bir diğer sorumuza geçtik. Bir atomun proton sayısı on ikidir. Nötron sayısı atom numarasından üç eksik ise atomun kütle numarası kaçtır? Önce verilenleri bir yazalım. Proton sayısı bize on iki olarak verilmiş. Nötron sayısı ise atom numarasından üç eksik deniliyor. Neydi atom numarası? Proton sayısına eşitti. O halde atom numarası nedir? Bize proton sayısı verildiğine göre on ikidir. üç eksik dediğine göre on iki eksi üç, nötron sayımız dokuz olacak. Kütle numarası soruluyor bize. Kütle numarasının formülünü hatırlayalım. Proton sayısı artı nötron sayısıydı. O halde protonumuz on iki, nötronumuz dokuz ise kütle numaramız yirmi bir olacaktır. Bir sonraki videomuzda nötr atom, iyon kavramına ve ilgili sorulara bakacağız. Görüşmek üzere.